Arkadaşlar, atölye notlarından herkese merhaba. Ee, bugünkü videomuzda B M W F yirmi, F otuz kasalarda malum kasilerden falan geçerken böyle kapılardan böyle katur kutur falan diye böyle bir sesler gelir. Bu seslerle alakalı bakın arkadaşlar, o sesin çıkartan yer burası. Bu fitil. Bu fitil cam tozundan yapılıyor. Böyle şey tüylü tüylü böyle tüylümsü bir fitildir burası. Buraya hemen bir tane gidiyorsunuz. Silikon sprey alıyorsunuz. Ben Caldini marka kullanıyorum ben. Caldini marka kullandığım zaman e, geçiyor. Yani ama tabii ki bu da kısa bir e, süre diyebilirim ben size. Şöyle alıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya şöyle sürüyorsunuz bunu ve ses kesiliyor arkadaşlar. Bunu dört kapıya hepsine uyguladığınız zaman sesler kesilmiş oluyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.